Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne çekeceğiz? Konumuz ne? Bisan Fat Bike'a Alba'nın 500 watt motorunu takacağız arkadaşlar. Fazla uzatmadan konuya girelim. Ufakça da bisikletten ve Alba'nın kutu içeriğinden bahsedelim. Şimdi bisikletimiz arkadaşlar Bisan'ın Fat Bike'ı. Direkt kutunun içinde pedalı ve selesi olarak geliyor. Bu bisikletimiz. Daha sonradan Alba'nın kutusunun içeriğinde bir adet Fat Bike jantımız 500 watt Bafang motor. 26 jant olarak ördük bunu. Daha sonradan şu şekilde bir batarya aldım ben arkadaşlar. Bunun opsiyonları olabiliyor. 48 volt 16 amper aldım ben. Bir düşüğü daha olabiliyor bunun. Şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir data kablosu var içinde. 3'ün 1 dediğimiz gaz kolu, ekran ve burada lamba gibi bir çıkışı var. LCD ekranını aldım. Gaz kolumuz var üzerinde. Ve dediğim gibi şarj aleti, bir de pedal asistanı arkadaşlar. Şöyle de pedal asistanını aldım. Bunlar parçalı olarak da gelebiliyor yani. Ben şimdi birazdan sol kolu söküp takacağım. Sol kolu söküp takmadan da direkt siz parçalı olarak da alıp takabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Öncelikle vitesi bir boşalttım. Bu arada Bisan'ın üzerinde bu park ayağı gelmiyor. Bunu ben taktım mağazada ayakta dursun diye. Siz mecbur sonradan park ayağı alacaksınız. Öncelikle jantımızı bir takalım. Lastik havasını boşalttık. Öncelikle neden bu bisikleti tercih ettik? Birincisi Bisan'ın zaten bayisiyiz. Bu bisikletini gördük toplantısında, sevdik ve bunlardan birkaç takım aldık. Alba bisikletin, Alba Kit'in bu bisiklete çok yakışacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Yani batarya burada biraz daha dolu dolu gözüküyor. Bu şu kadro yapısı daha şık, daha düzgün. 500 watt da güçlü bir motor. Şu anda biliyorsunuz zaten sonradan update edildiği zaman 500, 1000, 3000, 5000 wattlar gibi bir şeyler takılır, motorlar takılır. Sonradan update ettiğinde olur. Ama fabrika çıkışı bunların genelde 250 watt olduğu için arkadaşlar biraz daha ağır kalmaya başladı. Özellikle Ankara şartlarında. Düz bir yerde kullanırsın. Eskişehir'de, Konya'da 250'lik yeterli diye düşünüyoruz ama Ankara şartlarında biraz daha güçlü olması lazım. Tercih etmemizin sebebi tamamen bu. Birçok bisiklete bu kit zaten oluyor. Universal bir şeydir. Çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Sonra bunun içinde şöyle bir kırmızı bandı var. Bandını alalım. Buradan baktığı zaman çok güzel bir süslemesi var abi iç tarafında. Jant başlarının iç lastiği erken zamanda deforme etmemesi. Erken bozmaması. Bunu takarken de sibop delik yanını bulalım. Aynı şekilde takalım motorumuza.
Takarken ufak tefek detaylar var. Mesela lastiğin yönü vardır. Şu şekilde mesela. Yanında ok işareti de vardır. Yoksa bile üstündeki desenler yönünü gösterebiliyor. Dişli sağ tarafta olacak şekilde, yönü de ön tarafı görecek şekilde takabilirsiniz. Sibop delik yerini yazı yerine ya da delik yerinin karşı tarafına da takılabilir. O tamamen sizin süslemenize bağlı. Bu şekilde taktık. Lastiği düzgün bir şekilde çevirmeden, bükmeden, kırmadan bu şekilde takıyorsun. Birazcık da hava olursa içinde daha iyi olur. En azından içeride lastik dönmez. Hadi hava basalım. Sibop'un dik olduğuna dikkat edin. Daha sonradan Alper gel kardeşim. Çizgilerin tam oturduğuna dikkat edin. Çizgiler dışarıya çıkarsa lastik dışarıya balon yapabilir, patlayabilir. Bu 8 vites arkadaşlar. 8 vites vidalı bir ruble takıyoruz biz buna. Öncelikle şuradaki somunu çıkartıyoruz. Daha sonradan vidalı rubleyi attık. Kola kapağı sıkar gibi ileri doğru çevirdik. İş tamam. Daha sonradan kesik bir pulu var. Onu attınız. Şöyle bir pulu var, düz bir pulu. Arka kulağa basar bu. Vidasını attık. Bunda bir işlemimiz daha var. Rotoru değiştireceğiz ama tezgahımı alıp geliyorum. Önce normal alyanla gevşetin. Daha sonradan 4 alyanla çıkartın. Bak bu şeyi koyarken de abi şu şekilde sıkın ki burası boşlukta kalsın. Kabloyu ezmesin. Motorun üstündeki de disk yerinin alyan vidalarını söktük. Şöyle bir plastik parça var. Bunu kullanmayın. Diski attık. Arkadaşlar bir tane motor var içinde. Bir tane motor. Başka yok. Bir tane motor. Abi bu motor su alır mı? Güzel soru. Su alır mı? Su alır abi. Ama hangi konumda, nerede su alır? Dere gibi yere sokarsan motoru, motorun içine su alır abi. Rulman diplerinden su girebilir yani. Ama normal yağan yağmurda, çiseleyen yağmurda Bu motorların içine ya da diğer malzemelerin içine su alması biraz zor. Sağanak yağış altında bırakırsan alır. Su geçirmez diye bir olay yok ama suya dayanıklı. Olay bu. Adam telefon satıyor, su geçirmez diyor. Suya dayanıklı diyor, pardon. Su geçirmez demiyor. Telefon satıyor, suya dayanıklı diyor. Sen bunu alıp da denizin dibine atarsan bu telefon su geçirir. Suya dayanması ayrı bir şey. Tamam, şimdi bunu taktık. Lastiğimizi taktık, rublemizi taktık. Burada da rotorumuzu taktık abiler. Bunu takarken de aldık abi. Kabloyu şuradan aldık. Milin yeri var. Mil kesiktir. Yarısı tıraşlıdır. Milin yeri var. Milin yerini şu kucağa oturtacağız. Buradaki kulağın içine, kucak diyelim buraya. Buradaki kucağa oturtacağız. Bunu takarken buradan geçirdik. Bunu bu şekilde attığımızda şu civata şeyini, somununu ve pulunu çıkarttık abi. Daha sonradan disk yerini geçirdik. En tabana dayandı. Sonradan pulu attık. Somununu attık. Bunu böyle taktık. Takarken diskin arasından net bir şekilde oturttuk. Bu şekilde tam oturduğuna emin olalım. Önce pulumuzu, daha sonradan somunu yerine sıkıyoruz. Bu şekilde ben böyle bastırıyorum. Sizin böyle tezgahta imkanınız yoksa bu işlemi yerde yaparsınız. Sol kolu sökelim. Böyle bir çektirme aparatı var. Bu çektirmesi çıkmaz. Sol kolu söktük. Daha sonradan pedal asistanını yerine takacağız. Bu malzemenin işlevi nedir abi? Pedalı çevirdiğin zaman algılıyor, sana motor desteği veriyor. Bu şekilde tekrardan tak. Pedal asistanı taktık. Tekrardan pedal asistan civatasını sıkın. Daha sonradan ekranını bir konduralım yerine. Ben gaz kolunda bu sol tarafa takacağım gene. Sağ tarafta vites var. Yani şuraya da takabilirsiniz. Sağ tarafta buraya da alabilirsiniz. Ben sol tarafa şöyle koyacağım ki elimizin altında olsun birçok parçası.
Freni de kaydıralım şöyle. Bunu buradan taktın. Parmak sıkıştı. Sonradan abi bu da ekranın. Bunu da ekrana taktın. İşte burada düzgüncene konumlayıp, hatta bunu şuradan alalım şöyle. Düzgüncene plastik kelepçelerle yerini yapıp şu şekilde getirmeyi düşünüyorum ben mesela. Ben böyle getireceğim bunu. Kablo kirliliği yukarıda kalsın diye. Çok fazla da bir kirlilik sayılmaz da. Bizim asıl sorunumuz ne? Bataryanın bazen yerleri bisikletle uyuşmuyor. Yani bisikletin bu suluk delik yerine denk gelmiyor. Yani bunu burada taktığımız zaman batarya buraya yaslanıyor. Tamam mı abi? Şimdi biz buna ne yapacağız? Biz buna bir tane araya bir parça yapacağız mecbur. O parçada çok su yiyecek. Çok uğraştıracak bizi. Şöyle bir şey olabilir. Böyle bir demir. Malzemeyi bulduk. Şimdi bu malzemeyi delik yerlerini ayarlayıp işaretini atacağız, deleceğiz. Öncelikle şunu bir temizleyelim. Aldığınız malzeme çok çapaklı olmasın. Bisikletinizi çizebilir. Bunu takarken bantla sarabilirsiniz. Lastik koyabilirsiniz arasına. Abi şuraları çok çapaklıydı. Bu şekilde yaptık. Beni çek beni. Bunlar yaparken gözlüksüz ve daha iyi bir eldivensiz çalışmayı unutmayın.
Ben yaptım.
<laughs> Ben yaptım, siz yapmayın. <laughs> Bazı kadro yapıları mesela onun üst tarafı böyle oval geliyor ya. Siz bisikletinizi aldınız ve karşınıza böyle bir şey denk geldi. Kitinizi de aldınız. Aldığınız malzemenin bataryası oturmadı. Mecburen böyle bir adaptör yapmak zorundasınız. Ya da kadronun suluk deliklerinin olduğu yere, kadrodaki suluk deliklerinin olduğu yere bataryamızın kızağını oraya da üst tarafa gene bir delik delip aynı parçadan oraya atmak gerekiyor. Yani kadroda sadece delik delip o suluk civatasını sabitlediğimiz parçalar var mesela. O parçadan da alıp oraya perçinlemek gerekiyor. Öncelikle şunu bir delelim abi. Şimdi orada bir tane tel vardı. Çizelim abi.
Bunu elinizde kumpas varsa kumpasla ya da metre okumasını iyi biliyorsunuz metreyle de yapabilirsiniz. Ben genelde kara düzen gitmeyi severim.
Kalem henüz icat edilmedi.
Kalem bizi şey yapabilir, yanıltabilir. Şimdi buraya geçecek şekilde civatalarımızı aldık. Bu delikleri genişleteceğiz abi. Sabancı Eyüp amca öyle demiş, biliyor musun? Deliği büyüt demiş. Kolonya satışları durunca Eyüp Sabri Tuncer'e deliği büyüt demiş. Deliği büyüteceğiz.
Abi yade bisiklet her yolda seninle diyorlar.
Tabi.
Doğru mu?
Doğru. Onu bu logoyu tasarlayan bir kardeşimiz var. Sağ olsun o düşünmüş. Şimdi böyle bir şey yaptık. Şimdi gelin bakalım bir nasıl oldu. Birkaç işlem daha yapacağız bunlarda ama ilk civatamızı atacağız. Atarken de şöyle pul hurdalığımızdan şöyle güzel bir pul seçelim abi. Dur bakayım şu olurmuş. O oldu. Çok güzel oldu. Dediğim gibi ben bunu daha sonradan söküp boyamayı ya da üzerine bir lastik geçirmeyi düşünüyorum. Güzel görünmek adına yani bataryanın altında bu şekilde kullanabilirsiniz. Boyayıp kullanabilirsiniz. Bunu iyicene sıktınız arkadaşlar aşağıdakini. Üst tarafta bu demirde biz ne işlem yaptık onu anlattık. Anlatmadık net olarak.
Özetleyelim onu da.
Özetleyelim. Şimdi lama demirimizi aldık. Yerlerimizi ayarladık. Suluk delik yerlerimizi deldik, buraya taktık. Tamamız. Sonradan üstte bir tane somunlu civata attık. Üst tarafa bir tane somunlu civata attık. Bu kızağı burada takmamız gerekiyordu bizim. Biz bu kızağı yukarı kaydırdık. Daha da iyi otursun diye. Evet, bunu da burada sıktık. Buraya atacağınız somun civatanın da çok fazla da boyu olmaması lazım ki suluğa değmesin.
Bu şekilde iyicene sıktık. Sonradan bataryamızı aldık. Yuvaya oturtturduk. Arkadaşlar bu işlem bu kadar. Ufak tefek detayımız kaldı. Onu da hemen alıyoruz. Gene ben böyle size kaba taslak görebileceğimiz şekilde mevzuyu anlatayım.
Mevzuyu anlat.
Şimdi data kablomuzu ekranımıza, gaz kolumuza gidenimizi buraya yaptık. Daha sonradan pedal asistanımızı taktık. Yine burada da bir kırmızı kablo vardır. Bunda enerji var, bu ışıktır. Daha sonradan motorumuza gidecek kablomuzu şöyle bir aşırtalım. Şimdi şuralara düzgünce bir cırtlayalım. Geriye bir motorumuzun fişini takmak kaldı.
Arkadaşlar kablolama aşaması şu anda. Daha estetik görünmesi için. Onun dışında şu anda kit hazır.
Bu
Sürüşe hazır bir vaziyette. Doğru mu?
doğrudur abi. Şimdilik gene bunun burasını bu şekilde tutturacağız biz.
Evet Ahmet Bey. Şu anda klipsliyorsunuz kabloları. Daha estetik olması açısından. Özet olarak biz bu zamana kadar ne yaptık? Onu bir bahsedelim mi?
Bahsedelim abi. Biz bu zamana kadar bisikletimizin üzerindeki jantımızı söktük. Alba'dan gelen motorumuzu taktık. Tabi motorumuzu takarken üzerine yeni bir ruble ile eski jantımızın üstünden söktüğümüz diskimizi taktık. Burada bizim elimize gelen ruble kaset uyumlu. Sizin bisikletinizde vidalı varsa siz zaten kendi rublenize takacaksınız onu. Sonradan batarya işi bizi çok uğraştırdı. Biliyorsun abi, bataryanın altına o parça takma muhabbeti. Daha sonradan bitirdik.
Evet arkadaşlar, Ahmet abinin bahsettiği parça takma mevzusunu biraz daha yakından sizlere göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Araya bu parçayı attı ki bu kit biraz büyük. Araya daha iyi yerleşsin diye. Yoksa şuraya dayanıyordu değil mi abi, şuraya?
Aynen abi, oraya dayanıyordu.
Şimdi onu engellemiş oldu.
Bize oradan bir hamle ettirmiyordu.
İndireyim abi. Dur, indirmeden bir çalıştırayım abi.
Bir bakalım teker nasıl dönecek. Ahmet Bey, gerekli ayarlamalar tamamlandı. Ben şöyle geçeyim.
Tamam abi.
Şu LCD ekranı son kez göstereyim arkadaşlara. Şu anda birinci kademede, doğru mu?
Tamam, doğrudur abi. Şimdi birinci kademede.
Evet. Ürünü senden dinleyelim.
Birinci kademede abi orta tuşumuza bastık. Cihazımızı çalıştırdık. Dur, şimdi bunun bir de sıfırı var abi bak. Sıfırda gaz kolla çalışmaz. Pedal asistan da çalışmaz. Sıfırda bunu bir bisiklet gibi kullanabilirsin. Sonradan bunu 1'e taktınız. 2'ye taktınız. Bak amper çekiyor burada, bakar mısın?
Görelim hemen.
3'e taktınız. 4'e taktınız. 5'e taktınız. Bu pedal destekli abi. Ben bunu en hızlısı abi takayım. Bak pedal destekli. Pedal destekli olarak bundan bu şekilde hız alabilirsiniz abi. Pedal desteği bunu 9 ayarladım ben. Birinci seviyeden 9'a kadar parçalayabiliyorsunuz. Gaz kolu ise direkt 9'u veriyor. Bak abi. Son hızımız da bu. Bu burada kilometremizi gösteriyor. O da toplamda yaptığımız kilometreyi gösterir burada. Trip işte sürdüğümüz kilometreyi bu sıfırlanabiliyor. Bataryamızın ne kadar gücü kaldığını gösterir. Buradaki amper power yazan yer abi sıfır. Biraz önce artıyordu ya. Siz bunu olabildiğince aşağı çekerseniz, yani bu 800 watt 900 wattlar görebilir. 700 wattlar görebilir. Siz pedala basarak bunu ne kadar aşağı çekerseniz bu bataryayla o kadar uzun gidersiniz. Gaz kolu ile bastığınızda bu amperler hep tavan gösterir. Hep üst gösterir. 700, 800, 600 aşağılara düşmezse bu bataryayla o kadar az gidersiniz. Arkadaşlar az çok taktığımızı gördünüz. Şu şekilde bir tasarladık. Bu şekilde kablolarını fazla bozmadan götürdük diyelim. Yine diskimizi, eski diskimizi kullandık. Yeni rublemizi kullandık. Eski üstünden çıkan rubleyi almadık. Olmuyor diye. Şu şekilde kabloları burada gizledik. Bataryamızı da buraya oturtturduk. Sağlam bir şekilde. Bu kit 500 watt bir bisiklet oldu bu kitle beraber. Şehir içinde çok rahat bir şekilde evinizden işinize gidip gelebileceğiniz, vergisiz, algısız, ailenize, kendinize daha fazla zaman tanıyabilecek bir motosiklet aldınız. Yolları trafikten daha fazla kısalttınız.
Daha ne istiyorsun?
Daha sağlıklı, daha düzgün, daha güzel bir yaşama adım attınız diyelim.
<laughs>
Şimdiden hayırlı olsun. Elektrikli bisiklet dünyasına geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Sormak istediğiniz sorularınız olursa Telefon açabilirsiniz. Maillere olduğunca cevap vermeye çalışıyorum ama yoğunluğumuzdan dolayı bakamıyoruz diyelim çok fazla abi.
Yorum kısmına da yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi yapabilirsiniz.
Yani yorum.
Evet arkadaşlar, bu ürünü kaçırmayın. Çok hızlı bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Sahibinden.com'a da ilan girilecek. En güzeli sizin olsun. Hayırlı olsun.
İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.